Sarı konumuz on beş dakikamız ve konuğumuz da bizimle beraber. Hoş geldiniz psikiyatrist uzman doktor Aslı Aktümen.
Hoş bulduk, merhabalar.
Siz de bilmem kararlar aldınız mı? Az önce ben Sinan Canan'a da sordum ama e, pek çok insan e, yıl, yeni yıl girerken bazı kararlar alıyor. İşte az önce birkaç tane de örnek verdim ama genel olarak o listede kendine daha çok zaman ayırmak diye bir maddede olduğunu gözlemliyorum ben. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz?
Şimdi yeni yıl dilekleri olur ya, her sene yazarız.
Hı hı.
Bir de yeni yıl niyetleri oluyor. Ben onları birbirinden ayırıyorum.
Hı hı.
Çünkü yapamayacağımız şeylerle ilgili listeler yaparız ya. İşte bu sene spora başlayacağım, düzenli spor yapacağım ama o bir türlü olmaz.
Hı. Sağlıklı besleneceğim.
Ee, evet, <laughs> o yüzden gerçekleştirebileceğimiz şeylerle ilgili tabii bir e, kendimizin daha iyi haline dönme arzumuz oluyor.
Hı hı.
Ama ben şimdi bütününe baktığımız zaman e, insanın kendinden yabancılaştığı ya da kendine uzaklaştığı bir dönemde yaşadığımızı düşünüyorum. E, çok dış uyaran var, değil mi?
Hı. Hı hı.
Hani sürekli e, elimizde telefon ya da ben size şöyle söyleyeyim, en yakın arkadaşınız kim?
Hı hı.
Cep telefonumuz değil mi?
Hı.
Hepimizin en yakın arkadaşı o. Bir araştırma yapılmış, e, şehirli insanların yüzde doksan ikisi uyandıktan sonra ilk beş dakika içinde internete giriyor. Bu çok acayip bir şey. Yani farkında olmadan bizi e, kendi algımızın dışında kişinin kendiyle ilişkisinin, kişinin çevreyle ilişkisinin, kişinin doğayla ilişkisinin değiştiği bir kendilikte biz kendimize listeler yapıyoruz.
Hı hı.
Onu yapacağım, bunu yapacağım diye.
Yani kendimizden çok uzaklaştığımız için ve kendimize yabancılaştığımız için mi biz kendimize zaman ayırmalıyız diye düşünüyoruz? O halde biraz da bunun farkında mıyız acaba? Yoksa niye öyle bir madde koyalım ki?
Farkın,
Kendime daha çok zaman ayıracağım.
ben onu şöyle ayırıyorum. Bir baz var, bir zemin var.
Hı hı.
İşte uyu, uyan, eve git, yemek ye, uyu, uyan bir rutinimiz var.
Hı hı.
İnsan ruhsallığı bu rutinde kalamıyor. Bir libidinal doyuma çıkmak istiyor. Yani daha iyi hissedeceği ve rutini bozacağı bir alana çıkmak istiyor.
Hı hı.
Ve bu herkesin sosyokültürel seviyesine göre, sosyoekonomik seviyesine göre, eğitim seviyesine göre de değişiyor. Kimisi kitap yazar, değil mi? İşte kimisi ta- seyahat eder, kimisi aşık olur. Ama rutinin dışında bir şey yapmaya bir arzumuz vardır insanın.
Hı hı hı.
Ama ironi şöyle bir şey, rutinde hep kalırsak depresyona giriyoruz biz.
Hı.
Ama rutin bozulursa da depresyona giriyoruz. Yani sağlığımız bozulursa, değil mi?
Kişiden kişiye biraz değişebilir sanki.
İşimiz bozulursa mesela, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Hani öyle bir şey var. O yüzden insanın e, kendi e, kendiliğiyle ilgili her duygunun e, tamamen kişiye özel olduğunu düşünüyorum ben. Ve o bazda değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki siz kendimize daha az zaman ayırdığımızı mı düşünüyorsunuz bugün?
Yüzde yüz. Yani
Bu bir ihtiyaç ve farkında mıyız ya da değil miyiz bu ihtiyacın?
şimdi bizim yaşımızdakiler kabaca mesela can sıkıntısı diye bir şey biliyorlardı.
Yani kös kös oturup icat yapmak, bir yenilik yapmak, işte o libidinal noktada bir doyum yaşamak üzere bir takım bir şeyler düşünmek en azından zorunda kalabiliyorduk. Şimdi o bütün aralıkları, yani kendimizle baş başa kalabileceğimiz tüm aralıkları bir şey doldurduğu için artık bizim kendi üzerimize projektörü çevirme şansımız olmuyor. Bunu normal zamanda fark etmiyoruz bence.
Hı hı.
Ama ne zaman ki hayatta bir zorluk, sıkıntı, yokluk, işte kayıp bir şey yaşıyoruz, o zaman böyle tamamen darmadağın oluyoruz.
Hı.
Yani çünkü o bizim dışımızda böyle birinin ipi tutup götürdüğü bir hayatı yaşarmışız gibi gelirken aslında hayatın dizgini elimizde tutmamız gerektiğini fark ediyoruz ama çoğumuz maalesef buna hazırlıksız yakalanıyoruz.
Hı hı.
Çok şükür hala işte o yeni yıllarda ay başlarında <clears throat> ben biraz daha <clears throat> kendime vakit ayıracağım dedirttiren bir kadim uyarı hala geliyor.
Hı.
O kaybolmadı. Onu unutmamakta bence fayda var. Yani hocam da dediği gibi öyle bir sirkülasyon içindeyiz ki bu yuvarlanan varilin içinde gibiyiz yani.
Hı hı.
Ancak onun dışına çıkıp arada bir kendimizle kalınca ya bir dakika bir şeyler ters gidiyor olabilir. Ben sabah yanımdakine günaydın demeden niye internete bakıyorum diye insan belki bir sormaya başlarsa daha iyi hisseder diye düşünüyorum.
Hı.
Ben de sürekli bunun reklamını yapmaya çalışıyorum ama bilmiyorum artık insanlar deniyor mu?
Hı hı.
İnşallah yapıyorlardır.
Evet, bu durumda aslında bir yerde de belki bu ihtiyaç haline geldiği için de aslında şimdi burada enteresan da bir durum var. Yani, e, bizi ilişkilerden, çevremizden ve kendimizden uzaklaştırdığını düşündüğümüz o sosyal medya ve cep telefonu ve internet karşımıza da sürekli, e, işte, e, birbirinize bakın, ilişkiye geçin, <laughs> insanlarla iyi ilişki kurmanın beş yolu, kendine vakit ay- ayırmanın harika formülleri falan gibi madde sağanaklarını üstümüze atıyor. Burada bir, e, nasıl bir ilişki var?
İşte o, o biraz böyle, eee, hani olmayanın, eee, arzusu gibi oluyor ya, hani öyle bir şey yok ama o böyle köpürtülerek önümüze geliyor. Öz saygı, öz şefkat, işte kendine zaman ayır, kendi sınırlarını belirle. Ama, eee, şunun çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Eee, mesela şükran duygusunu biz unuttuk. Şükran aslında hani dini temelli bir şey gibi gözükse de felsefede ve psikolojide çok yeri olan bir şeydir.
Hı hı.
Çünkü şükran teslimiyet, memnuniyet ve kabuldür. Biz şimdi kendi sahip olduğumuz şeyleri unutarak hep bize dışarıdan gösterilen eksiklik.
Hı hı.
Bak sende olmayan orada var.
Hı.
Hani herkesin çok mutlu evliliği var.
Evet.
Herkesin çocukları çok başarılı. Herkes her yeri geziyor. Yani bu mış gibi hayatların hep bize, e, kendi eksikliğimizi, kendi yetersizliğimizi vurguladığı bir düzlem oluyor.
Hı hı.
Ama şükran aslında şöyle bir şey. Sen önce bir sahip olduğun şeylerin kıymetini kendine bir hatırlat.
Hı hı.
Çünkü insan doğası şöyledir. Sahip olduğu şeyi çok hızlı değersizleştirir.
Öyle olunca da, eee, kendi varlığımızda gerçekten bize iyi gelen şeyleri görmeden hep başkalarının ya da işte o dışarıdaki uyaranların bizim eksikliklerimizi, eee, bize göstermesi üzerindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden herkes yetersiz hissediyor. Çoğumuz değersiz hissediyoruz. O yüzden çoğumuz çok öfkeliyiz.
Teşekkür, teşekkür etmek için fark etmek gerekiyor değil mi? Yani teşekkür, şükran hislerinde olmak önce bir nimeti görmeyi gerektiriyor.
Hı hı.
Onu yapmayınca görmüyorsun da elinde olanı zaten. Hep olmayana odaklanıp işte bugün hakikaten çıldırmış vaziyette yaşamamızın en önemli sebeplerinden biri. Bizim bu arada fizyolojide teşekkür fizyolojide bir şey var gerçekten. Physiology of Gratitude diye bir şey konu var.
Hı hı.
İnsanlar internetten bakabilir. Şükran hissettiğimiz zaman bütün kimyamız değişiyor.
Nasıl bir şey o? Hı.
Ne kadar pozitif, bizi mutlu eden iyi kimyasal varsa artıyor. Stres yapan, bizi kısıtlayan, işte böyle ne bileyim yoran kimyasallar hemen anında düşüveriyor. Bu sadece zihinsel bir mesele mesela. Bu kadar da mucizevi bir etkisi var ama biz maalesef bunu da sıklıkla unutabiliyoruz yani.
Hı. Peki Sinan Canan kendine vakit ayırıyor mu?
Ee, benim rutinlerim var. Özellikle son iki senedir kurmaya çalıştığım. Gerçekten hani dünyadan ayrılıp koptuğum özellikle sabah saatlerinde e, kitabı bile kendimle arama koymadığım dönemlerim var. Ve bunların sayısı arttıkça bazen tabii seyahatlerde falan atladığımda eksikliğini çok hissediyorum artık.
Hı hı.
Alıştığınızda öyle bir e, sohbeti başka bir yerde bulamadığınızı fark ediyorsunuz. Yapmak lazım. Yani bu dondurmanın tadı gibi anlatabileceğiniz bir şey değil. Birinin ancak dondurma yemesi lazım onu görmesi için.
<chuckles> Evet.
O yüzden bir durmanın reklamını çok yapıyorum. E, hatta bir kere sevgili Ceyda ile bir canlı yayında da bunu yapmıştık, bir durmuştuk yani.
Hı hı. Değil mi? Du- bir durduk, durdunuz siz, evet.
Tabii tabii. O mesela çok çok önemli bir şey bence. Bu devrin en önemli becerisi. Çünkü yani projektörü içeri çevirmeden dışarıdaki kafa karışıklığıyla baş etmenin hiçbir şansı yok.
Hı hı.
Çok zor zaman.
Orada bir takım uğraşlar örneğin e, akla geliyor. Herkesin ilgi duyduğu, sevdiği, yapmaktan hoşlandığı, kendisiyle baş başa kaldığı zamanlarda bir takım uğraşlar var. Belki bunlar sinema veya sanat e, olabilir, sanatın herhangi bir dalı olabilir. Bunlar da herhalde oralarda kendimize dönüp iyi hissetmemizi sağlıyordur.
Tabii sanat çok kıymetli bir şey. Eee, sanatın gerçekten iyileştirici, birleştirici, değil mi? Hani hep birlikte milyonlar aynı şarkıyı söyleyebiliriz ve aynı coşkuyla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Sanatın eşitleyici de bir yanı var.
Hı.
Kim olursanız olun sizi aynı duyguya getirebiliyor. Biz sanatı sanat terapisi şeklinde kliniğimizde kullanıyoruz. Eee, çünkü sanat ortak bir şey ya, hani herkesin birleştiği bir şey.
Hı hı.
Eee, sinema da öyle bir şey. Sinema mesela ışıkla karanlık arasında, eee, geçmişle gelecek arasında, hayalle gerçek arasında bir varoluş.
Hı hı.
Ve, eee, şu an belki pandemiden sonra özellikle o kadar, eee, sıkılmış, yorgun hissediyoruz ki, eee, hepimiz bir şeyler izliyoruz, değil mi?
Hı hı.
Hani belli platformlardan bir şeyler izliyoruz. Çünkü kendi gerçekliğimizin dışında başka bir gerçekliğe arzumuz oluyor. Başka bir şey izlemek, başka bir dünyanın içine girmek.
Mesela pandemide Google'da en çok aratılan şeylerden biri, e, iyi hissettiren filmlermiş.
Evet.
Hı hı hı.
Benim bile böyle bir listem vardı bu arada.
İyi hissettiren şarkılar da var müzik platformlarında.
Tabii, tabii. Arka planda çaldıkça böyle. Ben ama bir şeyin altını çizeyim. Ee, biz bugün sanat tüketimiyle sanatı birbirine karıştırmaya başladık. Yani sanatın bence esas iyileştirici tarafı içinde olmak, hatta yaratıcısı olmak. Yani o sanata bir şekilde katkı vermek.
Hı hı.
Mesela ben cebinde dört K kameralarla gezen insanların neden en azından bir kısmının film çekmediğini hiç anlayamıyorum. Yani ya şu anda gerçekten bu stüdyoda kameralar kadar kaliteli kameralar var cebimizde.
Doğru.
Ama kimse böyle bir şeye yeltenmiyor ve hazır içerik tüketmek, Rembrandt'ın bir resmini işte falanca sosyal medyadan beğenmek bize yetebiliyor ki bu yeterli değil.
Hı hı.
Zamanla bunu anlayacağız. Sanat insanın diğer canlılardan ayrıldığı en önemli yeteneklerden biri. Hepimizde var. Ama biz bugün bunu bile bir tüketime dönüştürmeyi becerdik. Vallahi ben bizi tebrik ediyorum. Yani bunu yapı, yapmak çok iyileştiriyor. Mesela ben elli yaşından sonra niye müziğe başladım tekrar? İyi geliyor canım yani. Bu saatten sonra astrolist olmayacağım ama onu yapmak çok iyi geliyor insana. Ve herkese de ben sıklıkla tavsiye ediyorum bir şeyle uğraşmalarını.
Hocam, e, onu ben şöyle yapıyorum. Mesela hobileri de, e, insanlara işte dedik ya biraz önce hani libidinal dönü rutinden çıkmaları için, e, hobi öneriyoruz ama onlar da tüketim hobileri ve üretim hobileri diye ayrılıyor.
Hı hı.
Aynen öyle.
Yani bir şeyi sürekli tüketmek, tabii ki gezelim, hani öyle şeyler de yapalım ama bir şeyi üretmek çok daha hem bizim narsistik doyumumuz açısından yani egomuza da iyi gelen bir şey oluyor.
Hı.
Mesela bunu ben yaptım, ben ürettim ve bilinç dışı bir şekilde kendimi daha iyi hissetmemi sağlayan bir şey oluyor bu. E, o yüzden içinde öğreti olan hobiler, hani piyano çalmayı öğren, davul çalmayı öğren. Hatta ben mesela bateri çalın çok öneririm. E, çünkü içimizdeki agresyonu dışarı çıkarmanın en kolay yolu sanat ya da spordur.
Hı hı hı.
Hani çünkü biraz önce dedim ya artık herkes daha öfkeli. Öyle olunca da, e, sanatı kullanmak, iyileştirici gücünü kullanmak, e, bizim, e, terapötik ilişkimizde de önemli oluyor.
Orada hep şey oluyor işte. Sinan Bey'in söylediği şey oluyor. Bu saatten sonra ben bunu nasıl başlayayım?
Ya.
Niye başlayayım? Yani yaşım kaç olmuş? Ben neden tenis öğreneyim mesela? Ya da neden yeni bir enstrüman çalmayı deneyeyim? Bu saatten sonra olur mu? Hep genel kanı bu. E, oysa ki o işin profesyonel olmak gibi bir derdimiz niye var? Değil mi? Yok ki.
Vallahi çok ben dün bir hanımefendiyle tanıştım. Ee, Sakarya'da e, bir e, sevgili Orhan Altı hocamızın hat öğrencileriyle bir araya geldim ben bir sohbet muhabbet için.
Hı hı.
E, yetmişli yaşlarında bir Vasfi hanımefendinin yaptığı tabloları gördüm ve başlayalı birkaç sene olmuş bu işe. Vallahi kendimden utandım. Yani o yaşta yani bana ne bundan diyebilmesine rağmen şu anda gerçekten çok ciddi paralara satılabilecek eserler üretiyor kendisi. Ve gerçekten hayran kaldım. Ona da söyledim yani şu anda yeni hayranınız benim falan diye. Ve gerçekten çok ilham verici. Yani bunun gerçekten yaşı yok. Yani siz karar verdikten sonra, siz hakikaten gönlünüzü aktardıktan sonra hem çok iyileştirici hem de yani sizi çok şaşırtıcı bir süreç. Sizin sizde öyle bir şey olduğunu bilmiyorsunuz başlayana kadar.
Ve çıkıveriyor. Sanatın zaten güzel tarafı o. Zuhur eder yani. O harika bir deneyim. Bence hemen herkes işi gücü bıraksın denesin yani.
Tolstoy'un bisikleti gibi.
Ke- kendinle ilgili sürprizli bir durumla karşılaşabilirsin.
Çok, çok. Esas gizlilikler orada zaten yani.
Evet.
Denemediğimiz şeyi de bilmiyoruz ya. Hani bir şeyle ilgili dene denediğimiz zaman aslında mesela siz çok iyi piyano çalabilirsiniz ama hayatınızda hiç onu denememişsinizdir.
Hı hı.
Doğal olarak ona ona ait bir yeteneğiniz olduğunu bilmezsiniz.
Hı hı.
O yüzden biz her zaman denemek, hani ne olursa olsun dene. Eee, çünkü başarısızlık da bize dair kendimizle ilgili bilgi veren bir şeydir. Bu kıymetli bir şey.
Hı hı.
Aynen öyle.
İlla her şeyin, eee, bir C V yapıp bunu başardım, bunu başardım dememize gerek yok. O başarılar, hani C V'ler vardır ya başarı, işte bunun birincisi oldum, bunun üçüncüsü oldum, bunun onuncusu oldum.
Hı hı. Hı hı.
Bir başarısızlık C V'si yapılsa aslında o başarısızlık C V'lerinden o başarı elde edilir.
Tabii, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Doğru.
O yüzden denemek, hani yılmadan denemek bizim, eee, şu anki başarımızı elde etmemizi sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Kendimize ayırdığımız zamanı beyin nasıl algılıyor?
Şimdi işte içe dönme denen bir hikayenin beyinde özel bir devresi olduğunu biz biliyoruz yaklaşık on beş senedir. Ee, insan dışarıda bir şeye konsantre olmayıp sadece işte zihin gezinmesi dediğimiz o arşiv taraması yaparken işte adına Default Mode Network denen bir beyin şebekesi devreye giriyor.
Hı.
Bu normal zamanda, yani mesela biz konuşurken ya da bir şeye konsantre olduğumuzda çalışmıyor.
Hı hı.
Şimdi bu devrenin de şöyle bir özelliği var. Herkes aslında biliyor bu devrenin ne işe yaradığını. En parlak fikirler ya da çözümü olmayan sorunların çözümleri en münasebetsiz yerlerde gelir biliyorsunuz.
Hep öyle olur.
Hep böyle boşta kalırsınız. Bir otobüs beklerken işte tuvalette, duşta bir şey olur. Tank diye aydınlanırsınız. Çünkü zihin odaklanma denen o zorlayıcı süreçten kurtulduğunda resmen arşiv taraması yapar ve daha önce bağlayamadığı şeyleri, sizin bilincinizin ya da bağlamaya muktedir olmadığı şeyleri arka planda oynayarak bağlar ve o sırada pat diye bir şey zuhur edebilir.
Hı hı.
Biz dünya tarihinde zaten bütün bu büyük buluşların, fikirlerin biyografisine bakınca bunu hep görüyoruz orada.
Hı hı.
Fakat işte sorun şu ki şu anda Default Mode Network denen o şebeke neredeyse hiç çalışmıyor. Daha uyanır uyanmaz internete girince nasıl çalışsın?
Ben de o şebeke galiba yürürken çalışıyor.
Yürürken çok iyi çalışır bu arada.
Evet.
Hatta bu mindful walking diyorlar ya, bilinçli farkındalıkla yürüme falan. Ya sadece yürümek için, bir yere yetişmek ya da kalori saymak için değil.
Evet.
Sadece yürürseniz, mesela ben sabahları yürüyüş yapıyorum, çok nadir görüyorum. Bu arada insanlara bakarım. Bir hanımefendi görmüştüm birkaç sene evvel. Adaları seyrediyor, böyle duruyor, kalk dedim ya, yürüyüş dediğim böyle olur işte. Yürüdüğünün farkında, gördüğünün farkında ve o sırada kim bilir içinden neler geçiyor.
Hı hı.
O kendine odaklanma işi büyük bir nimet yani, onu kaçırmamak lazım.
Gerçekten öyle.